Ettim.
Hangi hocayla?
Galatasaraylı bir hoca vardı, kavga ettim.
Ne diyor, ne diyor?
Diyor işte size kitlediler Dzeko'yu falan dedi. Ben dedim siz de kronik oyuncular alıyorsunuz hep.
<laughs> O ne dedi sen öyle deyince?
Bir şey diyemedi, geç sınıfına dedi.
<laughs>
Koymuşsun lafı.
Daha yapma lan öyle.
Senin derslerine giren bir hocam o.
Yok, Allah'tan girmiyor.
<laughs> Aa hoca chatte işte Samet Yanbasan.
<laughs>
Bas bas. Baran yine dört ayağın üstüne düştün amına kodum. Aldık yine abone gidiyorsun. <laughs>
Onu da ben atıyorum.
Ben niye chat'e küfür ediyorum bu aralar ya?
Harbi sen niye bugün chat'e sövüyorsun? Bir piç dersin, bir şey dersin. <laughs> Allah Allah.
Pardon baba, özür, kusura bakmayın. Samimiyet oğlum. Samimiyet bunlar. Ben izlerim aga. Allah kabul etsin.
Kıymetli oyuncumuz Mauro Icardi yıllık yaklaşık 40 milyon euroluk teklifi reddederek sponsorlarımızın 4 milyon eurosuna karşıladığı toplamda 10 milyon euro gelire imza atmıştır.
Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar, bir anda gelir ve bozar. Babalar sözünü tutar.
Niye oğlum inanmıyorsunuz mu?
Abi, bir şey diyeceğim.
Abi sence Icardi Türkiye'de mi bitirir? Milan falan yapar mı bir daha?
Icardi bence Galatasaray'da bitirir kariyerini.
Abi Icardi'yi Fener'e alsaydık çok iyi olmaz mıydı? Ben çok kıskanıyorum ya.
<laughs>
Hasımlar lafını yutar, bizimle oynama kumar. Bir anda gelir ve bozar.
20.000 bit göndermiş. Şükrü çok geçmiş olsun. Yardımcı olabileceğim bir şey olursa Discord'dan yazarsın. Ferit adamdır Kemal Oç demiş. Teşekkürler Can.
Ne, kim o?
Niye teşekkür ediyorsun oğlum? Kemal Oç demiş.
Kim o?
Doğru demiş.
Oha 20.000 bit mi? Kemal ne orospu.
Ah lan.
From heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the...
Oğlum işte Tolunay Ören'in taşı bu.
Amına koyayım niye attı oğlum küçücük şeyi.
Uçmayı öğrenecek.
Onu bana getirdi. Sıra sıra galiba haritalardan toparlayıp toparlayıp bana getirecek.
Evet bu arada.
Oy!
Reddit'e bak.
Çok iyi. Şu oğlum o geçiş var ya. Çok iyi yapmış. Vallahi çok iyi yapmış.
Suikastçı bir can alır, bin can kurtarır.
Ne asil bir yalan. Kimseyi kurtarma, özgürlüğü bulacaksın.
4. sınıf Koç Üniversitesi Uluslararası İlişkiler öğrencisi olarak oynayalım bakalım şu oyunu. Filistin. İtalya. İsrail. Haç var ya oradan.
Bir tane doğru info yok amına koyayım.
Bunu bilemedim.
Bunu ben de bilmiyorum amına koyayım.
Ama bilemediğime de bilmiyorum derim.
Chat o neydi lan?
Senegal.
Kızılay.
<laughs> Siktir git.
Basit. Bilmiyorum.
Senegal.
Bilmemek de en büyük erdemdir. Yunanistan.
Kızılay mı dedi o az önce?
<laughs>
Fransa abi. Dakar.
Uganda.
Gambiya. Meşhur.
Makedonya bu. Farklıydı.
Baba ne oluyor?
This is Formula.